Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü yayınımız 4 Nisan 1953 günü batan Dumlupınar Denizaltısı'ndaki 81 askerimizin aziz hatıralarına hürmeten hazırlanmıştır. Dumlupınar faciası hepimizin yüreğini dağlayan hazin bir olaydır. Tarih 4 Nisan 1953, saat 02.15, Çanakkale Boğazı. Nara burnundan geçmekte olan Dumlupınar denizaltısı İsveç bandıralı Naboland şilebi ile çarpışır. Şilep, Dumlupınar'a sancak başomuzluğundan büyük bir süratle bindirip iskeleye yatırarak altına alır. Dumlupınar bir anda baş üstüne dikilerek suya gömülür. Bu çarpışma neticesinde Dumlupınar takriben 80 metre derinlikte kaybolur. Çarpma anında köprü üstünde görevli olan gemi kumandanı Kıdemli Yüzbaşı Sabri Çelebioğlu, Üsteğmen Hasan Yumuk, Üsteğmen Kemal Ünver, Astsubaylar Hüseyin Akış ile Hüseyin İnkaya olmak üzere toplam 5 asker su üstünde kalırlar. Denizaltı öylesine hızlı batar ki geminin içindeki 81 askerin ancak bazıları kıç torpido dairesine sığınabilir. Denizaltılar battıklarında yerlerinin tespit edilebilmesi için haberleşme tertibatlı şamandıra fırlatırlar. Dumlupınar'ın torpido dairesine sığınan personel de hemen telefonlu şamandırayı su yüzüne fırlatır. Güneşin doğmasıyla birlikte civarda dolaşan balıkçı tekneleri şamandırayı görür. Kaza yerine ilk olarak gümrük muhafaza motoru gelir. Su üstünde sağ bulunan 5 asker sudan alınıp Çanakkale'ye götürülerek hastaneye yatırılır. Gümrük muhafaza motorunun çarkçısı şamandıradaki ahizeyi kaldırıp alo der. Deniz altından Astsubay Selami Özben cevap verir. Elektriğin kesik olduğunu, geminin sancak tarafına yatık ve manometreye göre 83 metre derinlikte kıç torpido dairesinde 22 kişi olduklarını bildirir. Sahilden ne kadar açıkta olduklarını ve kurtaran gemisinin ne zaman geleceğini büyük bir ümitle sorar. Çarkçı, kurtaran ve diğer gemilerin yolda olduklarını, en kısa süre içinde olay yerinde olup kurtarma faaliyetlerine başlayacaklarını söyler. Dumlupınar'la son telefon konuşması kazadan takriben 8 saat kadar sonra sabah 10.30'da gerçekleşir. Bu konuşmada Astsubay Çavuş Selami Özben'in son sözleri "Vatan sağ olsun" olur. Daha sonra denizaltıda bulunanlar yapılan aramalara maalesef cevap vermezler. Saat 11 sularında 1. İnönü denizaltısı olay yerine gelir. Daha sonra filo komutanı Tuğamiral Fahri Korutürk emrinde kurtaran, Gemlik Muhribi, Kaldıray ve A1 gemileri de olay yerine ulaşarak arama kurtarma çalışmalarına başlar.
Çanakkale Boğazı'nda şartlar zorludur. Akıntının ve fırtınanın etkisiyle kurtaran gemisinin kendisini sabitlemesi oldukça güçtür. Kurtaran gemisi kendisini sabitlemek üzere atmış olduğu iki şamandıra üzerinde tutunamaz ve demir tarar. Kurtaranın sabitlenebilmesi için iki muhrip demirletmek gerekir. Fırtına ve akıntı sebebiyle aralıksız gezinmekte olan geminin derin suya dalgıç ve kurtarma çanı indirebilmesi için kıç tarafını da sabitlemesi gerekir. Kurtarma ekibinin yorulmak bilmez mesaisiyle nihayet 5 Nisan günü 03.30'da, yani kazadan 25 saat 15 dakika sonra Dumlupınar'ın yeri tam tespit edilerek üstünde sabitlenir. İlk dalgıç 5 Nisan günü saat 05.15'te suya indirilir. Bu dalgıç 50 metreye inemeden akıntı nedeniyle 100 metre uzağa sürüklenir. Bu yüzden denizaltıya ulaşamadan su üzerine çıkartılır. Sonra sürekli dalgıç değiştire değiştire bu ümitsiz mesai devam eder. Kompresörlü hava, helyum oksijen cihazı ve sair derin su dalgıç ekipmanları kullanılır. Mümkün olan her türlü fedakarlığın üstünde bir azim ve gayretle Dumlupınar gövdesine kurtarma çanının kılavuz halatı bağlanmaya çalışılır. Geminin deniz tabanında yatık olması ve zaman zaman hızı saatte 4 mili bulan kuvvetli akıntı ve derinlik sebebiyle kılavuz halat ve kurtarma çanı maalesef bağlanamaz. Çalışmalar durmaksızın sürer fakat sonuçsuz kalır. Nihayet Dumlupınar'da mahsur kalan askerlerimizin hayatlarından kazadan tam 72 saat sonra, yani 7 Nisan 02.15'te ümit kesilir. Aynı gün öğleden sonra yapılan saygı ve anma töreniyle ebediyete terk edilirler. Dumlupınar denizaltısında şehit olan 7'si subay, 35'i astsubay ve 39'u erbaş olmak üzere toplam 81 askerimiz her yılın 4 Nisan günü anılır. Bugün vesilesiyle başta Dumlupınar şehitlerimiz olmak üzere bütün şehitlerimizi rahmetle anar, aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir Sözlü Köşe Editöründen bölümünde tekrar buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.